Hepsi. <laughs> Gel. domalı kalmaz hep domalı. Gel. Sen buralara nereden girdin? <laughs> Yereden'e kurban olayım. Yereden'e <laughs> Yer kurban olayım. Yereden'e. Gel. Yereden dertli yarat. bu sene beni maskar ettiler. Ayasofya'da bir kedi sevdim diye film Aa, aldılar. o sen misin? Evet. Ay <laughs> merhaba memnun Kurban oldum. Kurban olayım seni yere denen nereden geldin dedim biliyor musun? Baktım tam merkezde cuma mübarek günüdü. Evet. Güzel bir kedi böyle sevdim. Evet. Burada arkadaşlar da yabancı turistler var, yıllılar var. Ayasofya'nın şiini çekiyorlardı. Bilindim, evet, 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 e, evet, evet. Ee, yardılar, ben de kedi canım kaynadı sevdim. Ne zaman film aldılarsa almışlar. Ahmed mi? E, sen bu sene ne dedin bu kedi ne sevdin? Ay <laughs>